Evet arkadaşlar, Suzuki G S X sekiz R testimize hoş geldiniz. Türkiye'de sanıyorum ilk defa bizde karşınızda Suzuki'nin yeni iki silindirli orta sınıf sportif motosikleti Suzuki G S X sekiz R. Hadi gelin birlikte sürelim ve biraz İstanbul'da bir taraftan bir tarafa gidelim. Motorun nasıl olduğunu sizlere anlatayım. Suzuki G S X sekiz R bildiğiniz gibi son derece yeni bir motosiklet. Geçen sene EICMA'da tanıtıldı, Milano'daki fuarda. Bu sene de Türkiye'ye giriş yaptı ve şu anda da satışta. Bizim Mart ayındaki fuarda da gösterilmişti. Kendisini oldukça beğenmiştik. Üç rengi var Türkiye'de satılan. Beyaza yakın bir gri, Suzuki mavisi diyelim ona. Bir de bu Phantom görünümlü yarı parlak yarı mat siyah rengi ki, e, bizim testimizde bu siyah rengini kullanıyoruz. Açıkçası en çok beğendiğim renk bu siyah olanı. Bir de Amerika'da satılan bir sarı rengi var. <laughs> Onu da çok beğeniyorum ama o, e, Avrupa genelinde ve tabii Türkiye'de Avrupa pazarı olduğu için satılmıyor. Şimdi bu aletin ilk başlangıcı bildiğiniz gibi sekiz S, yani çıplak olan versiyonu. Motorda Suzuki'nin ilk defa ürettiği iki silindirli ve crossplane gibi çalışan sekiz yüzlük bir motor bloğu var. Bunlar da biliyorsunuz paralel çalışıyor crossplane gibi. Suzuki bu bloğu hazırlarken tahmin edileceği gibi M T sıfır yediyi hedef almış ve o doğrultuda bir üretim yapmış. sekiz S her zaman sıfır yediden bir parça pahalı olduğu için, e, açıkçası Türkiye'de çok da umduğu yere gelemedi diyebiliriz. Ama, e, iyi bir motosiklet olduğunu biliyorum. Şimdi bunu tıpkı sıfır yedinin R yediye dönüşmesi gibi Suzuki'ciler de sekiz R'a dönüştürmüşler. sekiz S'ten sekiz R'a dönüşmüş. Üstünde bir karenaj, yani giysi var. Şöyle şurada gördüğünüz gibi böyle biraz klipon taklidi yapan barlar var ki bunların yerleşimi çok güzel. Ee, hiçbir şekilde belinize ağrı ve yük bindirmiyor. Adeta bir tur motoru gibi kullanabiliyorsunuz. Ben buna ilk bindiğimde <laughs> R yirmi beş mi bu dedim. Çünkü gerçekten kullanımı ve pozisyonu çok kolay bir motosiklet. En büyük özelliği ise bence kuzu postuna bürünmüş bir kurt olması. Kurt şu anlamda vahşi, canavar bir motosiklet değil ama ne olduğunu çok da çaktırmayan bir motosiklet. Evet, bugün İstanbul'da bir taraftan bir tarafa gidiyoruz. Şu anda Zeytinburnu'nda Mermer Kule'nin önünden geçiyoruz. İstanbul surlarının başlangıcı. İstanbul eskiden biliyorsunuz burada bitiyormuş arkadaşlar. Şimdi buradan sonra yeni başlıyor gibi oluyor. Ee, eğer burada izin verilen hızlarda, yani, e, normalde arabalar için seksen, motorlar için yetmiş olması lazım. Biraz daha yavaşlayalım. Bu hızlarda seyrederseniz ki Ataşehir'den bu yana hep, e, seksen doksan civarı geldim.
Gördüğünüz gibi alet üç nokta dört litre yakıyor. Yani bu yeni Euro beş Plus motorlar hem tüketimleri düşük hem de dünyayı daha az kirletiyorlar. Yani bu gücü seksen üç beygir ama neden seksen üç beygir diye üzülmüyorum. Çünkü hem yeteri kadar gidiyor, bir canavar değil, bunu tekrar söyleyeyim. Hem yeteri kadar gidiyor, hem az tüketiyor, hem de büyük ve çok yakan motorlarla yapabileceğiniz birçok şeyi yapabiliyor arkadaşlar. Evet, ben biraz daha uzun sürede ama siz videoda iki saniyede Bakırköy'e geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen solumuzda şurada markaların olduğu yerde Galleria var. Galleria benim gençliğimde İstanbul'un ilk alışveriş merkeziydi. Galleria Ataköy. Şimdi tabii böyle biraz terk edilmiş, hatta içi epeyce terk edilmiş durumda. Önündeki restoranlar yaşıyor. Ama onun haricinde bu yol hala çok güzel. Sağ taraf Ataköy. Ataköy'ün en önemli özelliği İstanbul'un ilk uydu kenti olması. Nedir uydu kent? Bir kent merkezi var. Neresiydi? Az önce gösterdiğim tarihi yarımadaydı kent merkezi. Bu Ataköy'de onun tarihi kentin dışında yerleşen uydusu. Yani uzakta bir noktada yerleşen yeni bir kent. O da Ataköy. Buyurun bu tarafta. <laughs> Tabii şimdi Ataköy şehir içi oldu. Evet, Küçükçekmece Gölü'ne geldik. Karşısı Avcılar ve hemen arkası Esenyurt'a doğru gidiyor. Firuzköy vesaire gibi yeni semtler. Şurada da bir uçak İstanbul Havalimanı'na doğru pike yapmakla meşgul. Evet, bugün hava çok güzel. Bayramın birinci günü. Biz de motorla keyif keyif gidiyoruz. Yaklaşık tam yüz kilometre gideceğiz. Yani İstanbul'un bir ucundan öteki ucuna gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir göz atalım. Motora yumuşak davranırsanız yola çıktığımda menzil yüz altmış üç kilometre gösteriyordu. Şimdi yüz yetmiş altı kilometre gösteriyor ve neredeyse otuz kilometre geldim ben. Bunun sebebi gerçekten motoru yumuşak kullanmak ve motoru fazla üzmemek açıkçası isterseniz. Bakalım ortalama ne civarda? Akü seviyesinde gösterdi bana. üç nokta dört hala. Evet. Evet, burası da Tem'e bağlanan E beş üzerindeki Avcılar Kavşağı. Oh. <laughs> Biraz kalabalık görüldüğü üzere. Vay arkadaş, ne gidiyor be. Eyüp. <laughs> Yardıray. Eyüp'üm orada tıkanacaksın yalnız. Pek bir şey olmayacak yani. <laughs> Eyüp yolda kaldı. <laughs> Evet, yol ne güzel boş diyorduk. Boş boş geldik buraya kadar. Şu anda Beylikdüzü'ndeyiz. Şimdi burada tabii yan yolu da kaçamak yolu gibi kullandığı için arkadaşlar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş şerit oluyor ana yol. <laughs> Yan yolla beraber. Dolayısıyla hepsi aynı yere gitmeye çalıştığı için, yani ileride Büyükçekmece'deki üç şeride girmeye çalıştığı için burası böyle ağzına kadar şişiyor. Yapacak bir şey yok. Aslında bence burası ayrı bir şehir. Nüfusu itibarıyla artık İstanbul değil yani. İstanbul bir belki de ya da İstanbul iki <laughs> olabilir. Dolayısıyla İstanbul'a göre daha kalabalık. Alet adeta bir komütür. Yani sağdan sola gidebilecek bir alet. Bu arada dikkatinizi çekerim. Avcılar'dan Beylikdüzü'ne kadar hala yüz yetmiş altı kilometre menzil gösteriyor. Bu inanılmaz bir şey. Yani eskiden Honda'nın N C'lerine bir harika derdik ki gerçekten onlar da kendi dönemi için harikaydı. Şimdiki aletler e, sekiz yüzlükten binliğe kadar böyle enteresan tüketimlere sahipler. Evet arkadaşlar, satılık kule. İlerideki televizyon kulesi satılık biliyorsunuz. Hiçbir fonksiyonu olmadığı ve de sahibi tarafından hiçbir şekilde kiralanamadığı için e, satışa çıkartıldı. Ama e, pek isteyen de yok. Çünkü alan kimse de ne yapacağını tam olarak bilemiyor. Bu yan yolun kestirme olarak kullanılması sebebiyle burayı tıkamasını kimse sorgulamıyor mu? Bu yitip giden bu kadar benzini kimse umursamıyor mu bilmiyorum. Alet bu arada gerçekten çok kolay. Gerçekten çok kolay. Aynalar biraz geç. Çok teşekkürler. İyi bayramlar. Evet, tabii fan açtı. Bu kadar olur. Hem hava ısındı hem de trafik kanırtıyor. Evet, o beş şerit buradaki iki şeride girmeye çalışıyor. Buranın da manzarası gördüğünüz gibi çok acayip. Büyükçekmece İstanbul'un su havzalarından bir tanesi. İstanbul'a su sağlayan. Gördüğünüz gibi oraya doğru iniyoruz. Orada da incecik bir kara parçası var. Sonra bu taraf Marmara Denizi. Gerçekten hava çok açık. Acayip şeyler görünüyor ilerlerden. Müthiş. Biraz daha manzara göstereyim size. İşte Büyükçekmece Gölü ve bayram trafiği. <laughs> Bu arada arkadaşlar herkese iyi bayramlar diliyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, Sanço ve arkadaşlarınızla iyi bir bayram geçirirsiniz. Sağlıkla motor sürmeye devam edersiniz.
Ben hemen bunu rakiplerle karşılaştırmak istiyorum. En baştaki rakibi tabii ki M T sıfır yediden türetilen R yedi. Şimdi R yediye bindik. R yedinin üzerinde sanırım Bridgestone'un bir takım lastiği var. O lastiklerin profili bir parça düz. Bu da motorun sanırım çok oyuncu karakterini biraz sönümlendirmek için tercih edilmiş bir şey. Ve R yedi buna göre daha radikal, yani kafanız çok daha aşağı eğiliyor. Vücut çok daha aşağı doğru eğik oturuyor. Adeta bir süper spora yakın R yedi. Bu öyle değil. Yani bu motor karakteri olarak R yediye benzese de bir R yedi değil. Üstelik de R yedi ile karşılaştırdığımızda bunda pek çok elektronik donanım mevcut. Öncelikle bu motorda üç tane sürüş modu var. A en güçlüsü, B orta, C de biraz böyle yağmur gibi düşünebiliriz açıkçası. Şu anda ben A'da sürüyorum. Ee, bunlar R yedide bildiğiniz gibi yok. Ee, bu gücü ayarlayabilmek duruma göre iyi bir şey. İkinci olarak rakibi gibi görülebilecek Aprilia R S altı altmış. R S altı altmış aslında tam olarak bunun değil de R yediye rakip gibi. Çünkü onun da gidonları clip-on biçiminde, yani iyice kırık ve aşağıda oturuyorsunuz. Ve buna göre oldukça güçlü. Yaklaşık on yedi beygir daha güçlü. Bu seksen üç beygir, R S altı altmış yüz beygir. Dolayısıyla o fark da hissediliyor. Hem hızlanmalarda hem de kullanımda onun daha sportif bir motor olduğu çok rahat anlaşılıyor arkadaşlar. R S altı altmıştan sonra bunun rakibi olabilecek bir diğer model de, e, tahmin edebileceğiniz gibi Daytona altı altmış. Daytona altı altmış bu motora göre oldukça güçlü. Bu seksen üç beygirken o doksan beş beygir. Ama sürüş esnasındaki davranışları birbirine çok benziyor. Ee, tabii Daytona buna göre üst devirlerde daha canlı ve vahşi diyebiliriz motorunun gücü bakımından. Bu ise daha sakin ve daha arkadaş canlısı bir motosiklet olmuş. Dolayısıyla tercih yapacaksam, daha sportif bir şey istiyorsam Daytona altı altmış, daha da sportif bir şey istiyorsam Aprilia R S altı altmış tercih edebilirdim. Bu sınıfa geldiğimizde bahsetmeden geçemeyeceğimiz bir diğer rakip ürün de Honda'nın C B R altı yüz elli R'ı tabii ki. O motor çok güzel, görünüşü olarak da güzel, tasarımı fena değil. Fakat bunlarla karşılaştırdığımızda Honda hep biraz daha ağır yönde kalıyor. C B R'ın iki bin yirmi dördünü kullanma şansım tabii ki olmadı. Çünkü sanıyorum iki bin yirmi dördü gelmedi henüz.
Bir de biliyorsunuz onda E-Clutch ismini verdikleri otomatik bir, e, vites sistemi var. N C'den tanıdığımız çift kavramalı debriyaj sistemi gibi değil de daha elektrikle hareket eden bir debriyaj seti koymuşlar. O sayede vitesleri yine ayakla değiştirebiliyorsunuz veya sanıyorum elle de değiştirebiliyorsunuz bir mekanize motor vasıtasıyla. O nasıl oldu onu hiç bilmiyorum. Bir denemek ve görmek lazım. Ama bu alet gayet basit, gayet pratik bir alet olmuş bütün bunlarla karşılaştıracak olursak. Üzerinde Dunlop Sportmax lastiklerle geliyor. Virajlarda nasıl davranıyor? Hep böyle yavaş gitmiyoruz tabii. Biraz hızlanınca Hacıllı, Darlık gibi yollarda ne yapıyor? Ondan bahsedeyim size isterseniz görüntüler eşliğinde. Buyurun gelin görüntülere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de o ağacın altına bizim güzel parkurumuza getirdik Suzuki G S X sekiz R'ı. Şimdi güzelce aşağı inip geleceğiz. Önde Street Triple yedi yüz altmış beş R S, arkada bu alet gerçekten kullanımı oldukça kolay. Demin Volkan'la da konuşuyorduk. Üzerinde insan kendisini rahat hissediyor. Frenler de yeterli. Beğendiğim bir diğer nokta, şayet yüksek hızdaysanız bu aletle bıraktığınızda çok güzel motor freniyle yavaşlıyor. Yani ben bunu Tracer yedide de çok iyi hissediyordum açıkçası isterseniz. Bunda da gayet güzel hissedebiliyorsunuz. Yani yüksek bir hızdaysanız, diyelim ki iki yüzlü bir hızdaysanız bıraktığınızda alet çok güzel kendi kendine yavaşlıyor. Çıplaklı arkadaşlarınızla da gidebilmek bu anlamda çok iyi. Örneğin öndeki motorun gücü yaklaşık yüz otuz beygir. Tabii Gökhan tam gaz gitmiyor ama olsun. İşte ayak uydurabiliyorsunuz gayet güzel şekilde. Güzel, eğlenceli. Buralarda insanı hiç korkutmaması bu motorun bence <laughs> en önemli özelliği. Evet, gördüğünüz gibi hafta sonu arkadaşlarımı kovaladım. Arkadaşlarımda Hyper Naked'lar var. Yani neler var? Bir tane Aprilia Tuono V dört, bir tane de, e, Triumph Speed Triple bin iki yüz R S var. Onlar önümde kaçarlarken uzun düzlüklerde doğal olarak tabii ki arayı açıyorlar. Ama birbirine bağlanan kısa virajlarda alet rahatlıkla üst devirlerde onları yakalayabiliyor. Bir de tıpkı Daytona altı altmıştan hatırladığım gibi bu alette son derece eforsuz gidiyor. Yani sizi çok uğraştırmadan istediğiniz gibi, istediğiniz çizgide gidiyor. Ayrıca freni de bakın görüyorsunuz, burada en direkt basan bir pompa var Nissin.
Aşağılarda Nissin fren kaliperleri var. Ama e, çok iyi birbirini tamamlıyorlar. Hem hissiyatı güzel. Bu arada e, kol mesafesi ayarlanabiliyor. Arkadaşlarınızı da gördüğünüz gibi rahatlıkla kovalayabiliyorsunuz. Crossplane motoru açıkçası M T sıfır yedinin motoruna göre bana daha sakin geldi. Gerek vites oranları gerek ateşlemesiyle biraz daha sakin bir motosiklet bu. Ancak şöyle, her şey o kadar güzel ayarlanmış ki o sakinlik içerisinde siz bayağı iyi giden arkadaşlarınızı bile rahatlıkla takip edebiliyorsunuz dar yollarda. Son hızı kaç diye soracak olursanız ben trafiğe kapalı bir alanda denedim. Göstermiyorum. Ancak şunu söyleyebilirim ki iki yüz yirmi üçe kadar yokuş aşağı çıkabildim. Ee, düzde de tahminen iki yüz yirmi iki yüz yirmi bir yapabilir diye düşünüyorum. Rodaj yeni bitti. Yağını değiştirdik ama servise sokup da makinede şeyi sildiremedik henüz. Servise git ışığını. Onu da yaptıracağız. Beğendiğim en önemli noktalardan bir tanesi de vites kutusu. Arkadaşlar üzerinde standart quick shifter'la geliyor. Hem aşağı hem yukarı süper çalışıyor ve kemikli ama o kadar böyle net vites geçişi var ki gerçekten vites kutusu çok güzel. Yani kim kullansa vites kutusunu beğenir. Özellikle vitesleri yukarı büyütürken hemen göstereyim. Böyle bir <laughs> insan kendini hemen hafif yarışçı formatında hissedebiliyor. Her ne kadar çok fazla sesi çıkmıyorsa da artık bu egzoz emisyonları sebebiyle Euro beş Plus'lar, e, çok sessizler aynı zamanda, özellikle bu sınıfta. Dolayısıyla yani çok büyük ses beklemeyin ama Quick Shifter'ı hissedeceksiniz. Bu bir test motoru. Suzuki'nin test motorları var. Özellikle koşu yolundan teste alıp kullanabiliyorsunuz. Tabii şu anda ben biraz işgal etmiş durumdayım. Kusura bakmayın. Size bunları anlatmak için bayramda aleti kaçırdım. Ama deneyip kendiniz de görebilirsiniz ne kadar rahat kullanımı olduğunu. Ee, dediğim gibi çok vahşi bir motor arıyorsanız bu sınıf çok da vahşi bir sınıf değil. Ama kendi içlerinde vahşi versiyonları da var. Özellikle doksan beş beygirlik Honda, Aprilia ve Triumph bunların arasında en vahşi olanları bence. Hepsinin kendine göre bir vahşiliği var tabii ki. Honda biraz daha alt devirlerde ölü, üst devirlerde coşarken dört silindir sebebiyle Aprilia R S altı altmış sürekli coşkun mesela. Veya, e, Daytona elektrik motoru gibi. Aslında bir kalkış iki gidiş gibi vites yeterliyken Daytona'da <laughs> tabii ki mecburen altı vites koyuyorlar. Ama alet elektrik motoru gibi gidebiliyor. Ekranda gece ve gündüz görüntüsü var. Yani şu anda gündüz görüntüsünü görüyorsunuz. Biraz önce karanlık bir bölgeden geçerken tamamen siyah ekrana dönüşüyor. Tamamen siyah ekranda görüşünüzü kolaylaştırıyor, gösterge anlamında söylüyorum.
Evet, burada enteresan bir perspektif var. Tam karşımda Sultanahmet Camisi, onun arkasında da Çamlıca e, televizyon kulesi var. Dolayısıyla bunu da size göstermek istedim. Evet, şimdi Avrasya Tüneli'ne girip yeniden Asya yakasına döneceğiz. Ve orada artık e, motoru durur halde çekmek istiyorum size. Karşı tarafta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Asya yakasına hoş geldiniz. <laughs> Demin e, kuleye, Çamlıca Kulesi'ne uzaktan bakıyorduk. Şimdi birazdan karşımızda göreceğiz. Şu anda yüz on altı kilometre menzil kalmış ve bu kadar seyahatin sonucu üç nokta dört litre. Yani İstanbul'un öteki tarafına sıkışık trafikte gittik geldik. Tamam, böyle biraz şey yavaş gittik, ağırdan aldık falan ama üç nokta dört litreye kadar düşebilmesi bence harika. Bir de mod tuşu var. Mod tuşuna bastığınızda e, bakın şu aktive oldu. Nedir o? Çekiş kontrol. Çekiş kontrolü üç kademeye ayarlayabiliyorsunuz. Ben ortada tutuyorum. Mod tuşuna bir kere daha basarsanız bu sefer de gerçekten moda geçiyor. O modda da e, A B C olarak değiştirebiliyorsunuz. Bir daha bastığınızda da kapanıyor. Devir göstergesi, bütün saatin okumaları gayet güzel. Ancak buna bir telefonla bağlanma falan gibi bir e, güzellik, kolaylık yok anladığım kadarıyla. Evet, önümü boşaltabilirsem size bir de hızlanma göstereyim. A modunda işte böyle güzelce hızlanıyor. Roket değil ama güzel, keyifli.
Arkadaşlar size dururkenki görüntüsünü de çekmek istedim. Önde böyle bir çift mercek far var. Bir tanesi uzun, bir tanesi kısa gördüğünüz gibi. Ayna pozisyonu gayet güzel. Üstelik de rahatça ayarlanıyor. Bir de güzel oturduğu nokta var. O da iyi. Geri kalanı da şuradan ayarlıyorsunuz. Bu gövde rengi oldukça güzel. Fuarda da beğenmiştik. Şimdi de dışarıdan da gayet güzel duruyor. Şimdi birkaç detay göstereyim. Şurada yay ayarı yapabildiğiniz bir delik var. Buradan eğer C-spanner'ı sokup da çevirebilirseniz bunu, o zaman yay sertliği ayarı yapılıyor. Aksi takdirde iki kişi bindiğinizde de egzozu vurabiliyorsunuz. Biraz yayı sertleştirmek gerekiyor arkadaşlar. Üzerinde söylediğim gibi Dunlop Sportmax Road Sport iki lastik var. Her iki lastik de oldukça iyi yola tutunuyor. Epeyce önceden Suzuki'nin bu tür daha alt sınıf motorlarında arka maşa çok özenli değildi. Bunda bayağı uğraşmışlar.
Eski motorlara göre. Önde de Nissin fren kaliperleri var. Gerçekten çok iyi çalışıyorlar. Çok beğendik e, tutuşlarını, hissiyatlarını. Üst merkezde Nissin. Hemen şurada görebiliyoruz, bakın şurada Nissin olduğunu. Ama endirekt bir basışı var. Yani çok sportif bir pompa değil. Fakat bu motoru durdurmak için gayet yeterli. Boyut olarak motor bence yeterince büyük. Özellikle iki tekerlek arası aks mesafesi oldukça uzun. Bu da konfora yansıyor. Çok da uzun değil. Böylece çeviklikten de bir şey kaybetmiyor. Ee, hemen şurada motor bloğunun altında üç litre yağ alan bir kontrol penceresi var. Yanında da üç litre yağ aldığını gösteriyor. Dolayısıyla yağ değişimi yaparken üç litrelik yağ değiştirmiş oluyorsunuz. Arkada enteresan bir detay var. Şimdi çoğunuz şurada stop lambası arayabilir. Stop lambası orada değil, tam olarak kuyruğa koymuşlar şunun ucuna. Arka kısımları da oldukça fazla kapatmışlar. Herhangi bir çamur girmesin vesaire girmesin diye. Motorun yakından işçilik kalitesini beğendim. Söylediğim gibi üzerinde quick shifter standart geliyor. Ayaklıklar güzel çalışılmış. Özellikle bu sınıfta hiç fena değil. Motorun oturuş pozisyonunda incelik bakımından oldukça ince olduğunu selenin görüyoruz. Motor da gayet güzel, rahat tutulabiliyor. Düğmeler klasik Japon Kawasaki gibi geri dönüşümlü e, malzemeden üretilmiş gibi değil de gerçekten güzel işçilikleri var. Bastığınızda da tıktıklarını kolay hissediyorsunuz. Korna düğmesi falan olması gerektiği yerde. Buradaki işçilikler açıkçası bu sınıf için hiç fena değil. Şuradan çalıştırıyorsunuz. Burada da dörtlü acil durum düğmesi var.
Evet, size bir de far testi yapayım dedim. Farlar bu şekilde aydınlatıyor. Uzunlar da böyle bu şekilde aydınlatıyor. Uzunlarla devam edelim. Güzel mercekli far olduğu anlaşılıyor. Şu şekilde gayet güzel görünüyor bence. Ee, toplamda yüz yirmi altı kilometre yapmışım. İstanbul e, bayağı yoğun trafikte. Ve üç buçuk litre tüketerek e, geri dönmüşüm. E, gerçekten bu anlamda çok başarılı. Suzuki'nin sekiz R modeli.
Bu kadar ne olduğunu çaktırmayan kuzu postuna bürünmüş kurt görmedim ben daha hayatımda. Şimdi motorla ilgili eksi bir şeyler arıyorum. Sele çok sert diyecektim. Süspansiyon ayarsızmış. Maalesef biz buna baştan pek fazla bakmaya vakit bulamıyoruz. Ama baktık Hacılı'da sele şimdi gayet güzel. Arka süspansiyon da iyi çalışıyor. Deposu biraz küçük. Ka- İşte bilmiyorum ki.
Ne kadar küçük? Frenleri nasıl?
Frenler güzel. Üzerindeki sistem gayet yeterli. Bu sınıfın frenleri. Daha gazlarken gayet yeterli.
Gazlarken?
Hissi de var.
Güzel. Debriyajı nasıl?
Debriyaj biraz fazla hızlı ısırıyor. Böyle kıp kıp yapıyor.
Aha.
Isındığında da değişmiyor. Genel karakteri hızlı.
Şehir içinde rahat eder miyiz?
Şehir içinde çok rahat.
Peki günün sonunda?
Aprilia ve R yediden daha dik oturuyorsun.
R yediden kesinlikle daha iyi. Aprilia kadar gücü yok ama gidişi güzel. Daytona altı altmış ile bunun arasında kalırdım ben olsam. Seçmesi zor. Güzel.